Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık açılış yapıldı ve genel olarak görüntüye baktığımızda altında, gümüşte yükselen trendler kendini gösterirken kripto para piyasası satıcılı ve kötü bir haftalık açılış yaptı. Amerikan borsa piyasası da vadeli piyasada yine satıcılı bir haftalık açılış yaptı. Tabi haftanın açılışının bu şekilde olmasının belli bazı nedenleri var. Ülkeler arasındaki kaoslar ve savaşma ihtimalleri bir türlü durulmuyor, bir türlü tamamlanmıyor. Yani pandemi dönemi itibariyle ülkeler trilyonlarca dolar para bastı ve bu bastıkları para bittikten sonra artık içinde bulunduğumuz dönemde kendilerine yeni kaynaklar, yeni stratejik bölgeler aramaya başladılar. Çin mesela gözüne Tayvan'ı kestirdi ya da Amerika gözüne Venezuela'yı kestirdi. Rusya zaten Ukrayna ile aynı şekilde savaşmaya devam ediyor. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da Rusya Ukrayna'dan gelecek tehlikeleri bertaraf etme gayreti içerisinde ve buraya hatta ben 5-6 ülkeden bahsediyorum ama diğer ülkeleri, komşuları dahil ettiğimizde burada kar topu çok daha fazla büyüyor. Özellikle Japonya gibi, Hindistan gibi ülkeleri işin içerisine dahil ettiğimizde kargaşa ortamı daha da büyüyor. Ve bunların hepsinin zaten ortak amacı giderleri için kaynak paraya ulaşmak. Ve bu ülkelerin elbette bazıları vergileri daha fazla hale getirerek bu kaynağı direkt olarak halktan almayı tercih ediyor. Bazıları da savaşla, kaosla diğer ülkelerden vergilerle, gümrük tarifeleriyle ya da savaşla korkutarak ya da bizzat savaşarak bunu temin etmeye gayret ediyorlar. Ve bu kaos ortamlarından kuşkusuz bazıları 2026 yılı içerisinde daha fazla savaşları yine gündeme getirecektir. Çünkü halklardan gerçekler de saklanılmak isteniyor. Yani evraklara baktığımızda enflasyonlar bütün dünyada düştü, düşmeye devam ediyor ama halk tarafına baktığımızda bütün dünyada halklar mutsuz ve memnun değil. Amerikan halkına baktığımızda onlar da ev alamamaktan ve giderlerini karşılayamamaktan yana mutsuz. Elbette sizlerin, takip edenlerin yine benzer bakış açıları içerisinde olduğunu da biliyorum. Çünkü bu şu anda bütün dünyada, dünyanın genelinde yaşanan bir durum haline geldi. Elbette bazılarında daha fazla ve daha şiddetli bir halde yaşanıyor. Bazıları çok daha fazla bir uyku halinde yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Ve dünyada hükümetlere şu anda baktığımızda halkın dikkatini başka tarafa çekmek ve giderlerini de bir şekilde finanse etmek niyetindeler ve bu niyet dahilinde hem insanlara bir korku veriyorlar hem de giderlerini karşılayacak yeni alanlar yaratıyorlar. Hükümetlerin zaten en etkili silahı korkudur ve bu savaş olabilir, terör olabilir, hastalıklar olabilir ya da farklı konular olabilir. Önemli olan o korkuyu getirmektir. Çünkü korku hayatta kalma içgüdüsünü tetikler. Bu da insana diğer her şeyin ikinci plana atılması yönünde bir bakış kazandırır. Ülkeden ülkeye baktığımızda sadece cümleler değişir. Kapitalistler Tanrı Amerika'yı korusun der. Katolikler Tanrı İsa'yı korusun der.
Müslümanlar da Allah memleketimize zeval vermesin der. Allah memleketimizi korusun der. Hatta bu şekilde gider. Aç değiliz, açıkta değiliz evladım vesaire der. Ve özetle hepsinin ortak noktası, merkezi korku ve korunmaktır. İşte hükümetler bunu silah olarak kullanır ve önümüzdeki süreç içerisinde kullanmaya devam edecektir. 2026 yılında da savaşlar bitmeyip aksine artacak muhtemelen. Trump da savaşı bitirmek isteyen, hatta bu konuda bir barış ödülü almak isteyen bir lider olarak sunulsa da tam tersine savaşlar başlatan bir lider olarak karşımıza çıkacak muhtemelen. Ve elbette bu işler bizi ne kadar ilgilendiriyor dediğimizde bir, zihnen aydınlanmak konusunda ilgilendiriyor. İki, ekonomik anlamda yatırım gözüyle baktığımızda altın ve gümüş gibi emtiaların değerini anlamak olarak bizi ilgilendiriyor. Ülkeler şiddetin ve kaosun dozunu giderek artırmaya başladı. Altın ve gümüş bu konuda önemini hissettirmeye bu süreç içerisinde devam ederken muhtemelen önümüzdeki süreç içerisinde de devam edecek. Ve sizin yapacağınız en doğru şey kendi haneniz içerisinde kendinizi enflasyondan korumak. Her zaman söylediğim gibi her birey kendi hanesinde bir şirkettir ve her şirket kendini enflasyondan korumakla mükelleftir. Elbette bu benim nacizane şahsi fikrim. Piyasalara bakmaya başlayalım. Perspektif olarak dünyadaki bu olayları hiçbir zaman kaçırmayıp kulağımıza bir küpe yapmamız lazım. Çünkü bunlar bizim yürüdüğümüz yolda ekonomik anlamda, siyasal gidişatlar anlamında birçok bakışlarda ışık oluyor, olmaya da devam edecek. Bakınız, öncelikle Amerika'dan S&P 500'den başlamak istiyorum. S&P 500 grafiğine baktığımızda yükselen trendini hiçbir şekilde kaybetmemiş ve üst bölgelere, yani zirve alanlara yeniden tırmanmış durumda olan bir endeks var ve bu endekste şu 6755 bölgesi yeni destek haline gelmiş durumda. Önümüzdeki dönem içerisinde bu seviyenin altında kaldığında değerlendirdiğimiz hisselerden dışarıya çıkabileceğimiz belki bir trend konuşabiliriz. Google gibi, Apple gibi, Meta gibi ya da takip ediyorsanız Nvidia gibi, Tesla gibi birçok ürünler ve hisseler son dönemler içerisinde iyi kazançlar vaat etti yatırımcılarına ve ben de Nisan dönemi itibariyle, Nisan periyodu içerisinde yaşanan dip hareketleri itibariyle Amerikan borsa tarafında ciddi değerlendirmeler yaptım. İyi kazançlar elde ettik orada ve şunu da söylemek isterim. Trump Amerika'ya daha fazla para getirmek için bütün ülkelere vergiler getirdiği, onlardan yatırım ve para istediği dönemde Amerikan borsasını gerçekten ayakta tuttu. Endeksi ayakta tuttu. Çünkü ülkeye gerçekten bir para girişi var ve yılın geri kalanı anlamında en verimli olabilecek bir dönemdir Aralık ayı. Bu sadece Amerika için değil, bütün dünya için geçerli. Yani halka sunabilecekleri en iyi verileri Aralık ayında sunarlar. Ekonomik ajandalarında bakın biz yılı çok güzel kapattık, kapatıyoruz vesaire dedikleri dönemdir Aralık ayı ve sonrasında Ocak itibariyle kaosun bir başka kanadı ve belki de merkezi Amerika olabilir. Çünkü bütün dünyanın gözü zaten Amerika'da ve orada yaşanabilecek bir toplumsal olay bir kıvılcım ateşleyebilir. Ve bu kıvılcım da İç karışıklıklara uzanabilecek halk gösterilerini Amerika'da ortaya çıkartabilir. Trump da bu noktada ciddi anlamda zora düşebilir diye düşünüyorum. Satranç tahtasının her köşesinde bana göre ekonomik anlamda bir mesaj var ve bu mesajlardan en önemlisi bu dönem içerisinde bana göre şu: sahip olduğun altını koru. Tek cümleyle en basit anlatımla bunu söyleyebilirim. Birazdan altın tarafına geçeceğiz ve orayı anlatacağım. Nasdaq 100'e baktığımızda teknoloji hisseleri içinde bulunduğu bölge içerisinde bulut bölgesinin üstüne tırmandı. İndikatörlere göre bulut bölgesinin üstünde tırmandı. 25.000 seviyesi burada destek olarak çalışmaya devam ediyor. Orada problem henüz kendini göstermiş durumda değil. Her ne kadar satıcılı bir haftalık açılış yapsa da. Alıcılı tarafta ne var dediğimizde altında, gümüşte ciddi bir alıcı potansiyeli kendini gösterdi. İşte deminden beri bahsediyorum ya, savaşlar, kaoslar, ülkeler arasındaki çatışma ihtimallerinin artması, ekonomik anlamda problemlerin ortaya çıkması ki bu sadece Amerika'dan bahsetmiyorum. Türkiye'de, komşu ülkelerde, Japonya'da, Hindistan'da, Rusya'da, Ukrayna'da birçok ülkede yeni problemler karşımıza çıkma ihtimali yüksek ve bu ihtimaller dahilinde altın ve gümüş güvenli liman talebiyle yatırımcıların hareketlendiği bölgeler oldu. Özellikle gümüş gerçekten ciddi anlamda patladı. Hani son videoda dedim ya, altın ve gümüş patlayacak, artık bu son durduğu noktalardır. Alan alsın, kaçırmasın. Önemli al seviyeleri içerisinden geçtik. Biraz yatay giden trend gösterdi ve artık yükselen trendini bu ürünler göstermeye başladı. Bakın ons altında 3900 bölgesi harika bir al noktası oldu. Gerçekten hem benim için hem değerlendiren, bu videoları sıkı takip eden arkadaşlarımız için, sizler için çok kaliteli bir dip noktası oldu. Arkasından 4000 dolar aynı şekilde dip nokta oldu ve burada yeni trendini göstermeye başladı. Bir önceki tepe yaptığı şu alan 4234 dolar bölgesini kendine 4 saatlikte destek edinme gayreti içerisinde. Zaten arkasından zirve alana ve daha yukarısına giden bir trendi gösterebileceğini anlatmıştım. Ben altında bunu bekleyeceğim. Gümüşte zaten bunu çok kısa zaman dilimi içerisinde gördük. Bakın gümüşün ons tarafında duruma baktığımızda son süreç içerisinde yatırım yapmak isteyenleri burada çok oyaladılar. Bakın düşen trend dediler. Biz burada al dediğimizde buraya yükseldiğinde dediler ki ikili tepe yaptı. Buradan aşağı iner. Buradan da toparlamaz. Sonra buraya geldiğinde dediler ki üçüncü tepeyi yaptı. Ki ben size bunu onlar anlatırken başkalarından duyduğunuzda bunları söyleyecekler. Bunlara çok kulak asmayın. Alın yatırımınızı yapın. Arkanıza yaslanın. Altını da gümüşü izlemeye devam edin ve gürültüye kulağınızı kapatın dedim. Geldiğimiz noktada gümüş sadece bir aylık zaman dilimi içerisinde bakın ne kadar ciddi bir yükseliş gösterdi. Şu anda %26 gibi bir kazanç hali içerisinde. Bu gerçekten çok ciddi bir yükseliş oldu. Ve bu süreç içerisinde yerli yatırımcılar gram altın tarafında, gram gümüş tarafında yeni yatırım yapılır mı? Hala buradan da alınır mı gibi sorular da yöneltiyor ki ben bu yükselişler başladıktan sonra artık size yeni alım önermeyeceğimi söylemiştim. Bakın şimdi alın diyorum. Bunu ben size bir daha söylemeyeceğim gibi yorumlar yaptım.
Ama bazıları diyor ki ya benim elime para geçmedi. Benim o anda elimde para yoktu. Ben senin söylediğini izledim ama o anda alacak imkanım yoktu. Benim için de hala alınabilir mi gibi sorular da var. Şimdi o sorulara gram tarafında yanıtlar vermeye çalışalım. Bakın şunu göstermek isterim öncelikle. Gümüşün ons tarafında 54 dolar 42 sent seviyesi destek haline gelmiş durumda. Önü açıldığı bir trend içerisine gümüş bariz bir şekilde girmiş durumda. Olaya TL olarak baktığımızda gram altına geldiğimizde gram altın 5700-5760 bölgesini kendine destek edinme gayreti içerisinde şu anda. Bu yeni destek alanı olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bulut bölgesi de buraya doğru tırmanmaya başladı. Hani ben şuna açıklık getirmek istiyorum. Elbette güzel bir yükseliş oldu ve bunu 2 hafta boyunca anlattım ama ben hala alamadım, ben değerlendiremedim diyen yatırımcı için bugün bu şartlarda gram altın hala al seviyesi içerisindedir. Ama arada bir fark var. Daha iyi seviyelerden maliyetlenmeyi anlattım. Hatta çok daha aşağıdan maliyetlenmeleri anlattım. Şu anda bulunduğu alan içerisinde yine al seviyesini korumaya devam ediyor. 5700-5800 bölgeleri, ben makassız grafikteki rakamlardan bahsediyorum. Bu seviyeler gram altında hala yatırımcısı için al seviyesi içerisindedir. Çünkü önümüzdeki dönem içerisinde ben bu yükselişlerin devam etmesini 6000'leri aşıp 6500 belki 7000 TL seviyelerine giden bir gram altın görebileceğimizi düşünüyorum. Daha işin içerisine dolar TL etkisi girmedi bile. Bakın dolar TL etkisinin de aralığın 15'i itibariyle ve Ocak ayı içerisinde gram altın gram gümüşe destek vereceğini düşünüyorum. Bugün bu noktada ben hala alamadım diyenin alabileceği ürün gram altındır. Gram gümüş tarafında ya da gümüşün ons tarafında aynı öneri içerisinde olamam. Çünkü gümüş potansiyel yükselişini çok hızlı yaptı. Gram altın bu noktada daha ucuz bir konum içerisinde kaldı. Yeni yatırım yapan yatırımcının burada anlaması gereken nokta çok basit. Elbette kısmen yükseliş kendini gösterdi. Sen biraz daha riskle, biraz daha yukarıdan fiyatlanmayla yeni bir alım yapacaksın ve potansiyel kazancın vakitli bir şekilde videoları sıkı takip edenlere göre biraz daha az olacak kanaatindeyim. Ve kendini garantiye almak için yapabileceğin şey ise alımı direkt şu anda derhal yaparsın. Kısmi bir geri çekilme gerçekleşirse eğer o trend içerisinde ikinci alım yaparsın. Ortalamanı biraz daha düşürürsün. Çünkü ben sizin en iyi maliyet noktalarına sahip olmanızı istiyorum. En iyi seviyelerden maliyetlenin, maksimum kazancı yakalayabilin istiyorum. Bütün bu anlatımın, bütün böyle tane tane anlatmamın nedenleri de zaten bunlar. Bu arada video başında değinmedim. Şimdi değinmiş olayım. YouTube algoritmalarına karşı ve bot yorumculara karşı sizlerden desteklerinizi rica ediyorum ve destek veren herkese teşekkür ederim. Gerçekten 1000'in üzerinde yorum geliyor. Sessiz bir şekilde videoyu izleyenler de var. Onlar için yapacak bir şey yok. Yine de destek verenden vermeyenden Herkesten ayrı ayrı ben razıyım ve teşekkür ederim. Bakınız gümüşün gram tarafına geçtiğimizde gümüşün gram bacağında yaşanan hareket şu anda 73 TL seviyesini çok net bir şekilde destek edindi. Burada da benzer hareketi gördük. Üçlü tepe vesaire yorumları arasında bile burada yaptığı hareket %8, %9 oldu. Son 2-3 günlük zaman dilimi içerisinde kazandırdığı miktar ki dip alana baktığımızda gümüşte burada %27'lerde bir kazanç ortamı var bir aylık periyotta. Bunu niye gösteriyorum? Çünkü en alttan, en dip seviyeden gümüşte yeni alımı önerdim. Hatta dedim ki bakın ben elimde altın ve gümüş var, bunları bozmadım. İlave alımlar yapıyorum. Bizzat kendim de hem altında hem gümüşte alımlar yapıyorum diye bu seviyeler geldiğinde konuşmuştuk. Bu nokta itibariyle gümüşte yeni alım önermem ama yükseliş trendinin devamını bunda da aynı şekilde savunmaya devam ederim. Aksi giden bir trend yapısı görene kadar bunların yükselişleri bana göre devam edecek. Aralık ayında, muhtemelen Ocak ayında bu trendleri izleyeceğiz. Hatta Aralık ayı içerisinde Borsa İstanbul'da da aynı yorum içerisine girdim değil mi? Bakın size dedim ki Borsa İstanbul'da Aralık ayı içerisinde bana göre yükselen bir trend içerisinde olma ihtimali yüksek. Her ne kadar siyasi faktörler işin içerisine girse de risk almayı seven, ben borsada yatırım yapmayı istiyorum diyen yatırımcılar stoplu bir şekilde pozisyon değerlendirmesi yapıp Aralık ayını, kısmen Ocak ayını Borsa İstanbul'da da değerlendirerek geçirebilir ki burada 10.800 bölgesi benim için destekti ve Aralık ayının ilk günü, yani bugün Borsa İstanbul kabaca %1.5 seviyesinde yükseliş hali içerisinde. Ben bu videoyu çekerken en azından görünüm böyle ve bu trend bir süre daha devam edebilir. Hangi hisseyi takip edeceğiniz, değerlendireceğiniz, alacağınız tamamen size kalmış. 11.500 seviyesinin üzerine çıkan rekor ile belki yılı kapatan bir Borsa İstanbul görme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Kripto para tarafına geldiğimizde ise genel olarak baktığımızda son süreç içerisinde en çok etkilenen, en çok negatif giden yer kripto para piyasası oldu ve son süreç içerisinde benim takip ettiğim piyasalar adına beni hayal kırıklığına uğratan tek yerde kripto para piyasası oldu. Çünkü altında, gümüşte, Borsa İstanbul'da ya da Amerikan borsa tarafında istediğim trendler tam olarak hangi rotayı takip ediyorsam gerçekleşti ama kripto para piyasasında bu Ekim-Kasım ayındaki periyot, son 2 aylık periyot beni hayal kırıklığına uğrattı. Ben Bitcoin'in de altcoin'lerin de daha iyi durumda olmasını beklerdim. Elbette Nisan-Mayıs itibariyle başlayan trendlerde kripto para piyasasında da iyi kazanç imkanları bulduk. Ama son 2 aylık dönemde burada ciddi şekilde erimede yaşandı. Bakın Bitcoin'e baktığımızda benim göstergelerde 100.000 104.000 bölgesine tırmanması gerektiğinden bahsetmiştim. Bu eşik artık benim için daha alt alana doğru gelmiş durumda. Burada 94.000 dolar, 95.000 dolar bölgesi Bitcoin'de düşen trendin bittiğine dair işaret verecek bölge haline geldi benim için. Çok büyük bir olay istemiyoruz aslında. Yani 3 gün önceki fiyat skalasının biraz daha yukarısına çıkıp burada tutunması gerektiğini düşünüyorum Bitcoin'in. Ana trend içerisinde düşen hareketin tamamlandığını teknik olarak görebilmek ve onay Alabilmek için. Ama bu yıpranma dahilinde bu 84 bin dolar seviyesini Bitcoin korudu. Bugün yaptığı ciddi satış eğilimi içerisinde de yine bu seviyeyi korumaya devam edeceğini düşünüyorum. 4 saatlik periyotta yeşil bulut yandıktan sonra çok hızlı bir satış yedi. Bakın manipülasyon tarafı bu alanda çok yüksek. Bir hafta boyunca yavaş yavaş yukarıya tırmandığı bir hareket gösteren Bitcoin sadece bir gün içerisinde alt alana tekrar indirildi. Yatırımcıların gerçekten çok bunaldığı, çok isyan ettiği bir periyot yaşıyor kripto para piyasası ki uzun yıllardır bu piyasada olan bir yatırımcı olarak insanların isyanına ben de hak veriyorum. Ama yatırımcıların her zaman şunu da yapması gerektiğine inanıyorum. Bakın ben bu videolarda yıllardır yaptığım ve anlattığım bir şey var ki her videoda altını anlatmamın, gümüşü anlatmamın, Amerikan borsasını anlatmamın ya da Borsa İstanbul'u anlatmamın bir nedeni var. Bunların hepsi bir sepet. Bu sepet içerisinde total olarak kendimizi daha yukarıya taşıyabilmek. Amaç bu olmasaydı videolarım tamamen kripto olurdu ve tamamen orada yatırım yapmayı destekleyip onu anlatırdım. Altcoin sepetlerini vesaire konuşurduk. Ama bu bakış açısı içerisinde olmadım çünkü riski bölmenin sizi daha yukarılara taşıyabileceğine inanıyorum. Bu dönem içerisinde Bitcoin'in daha zayıf kalması, geride kalması beni yatırımcı olarak üzdü mü? Elbette üzdü. Ama yine de burada bütün dünyadan daha geride kalmış olan kripto para piyasasının, Bitcoin'in yukarıya doğru yeniden tırmanmasını bekleyeceğim. Çünkü teknik olarak her ne kadar zayıf bir hareket sergilese de temel vaziyette problem yok. Amerikan borsa tarafında hala güçlü yapılar aynen durmaya devam ediyor. Avrupa tarafında durum aynı. O yüzden global trend bozulmadıkça çok aşırı bir umutsuzluk içerisine girmek niyetinde değilim. Ama bu tablo sadece sizin canınızı sıkmıyor, benim de canımı sıkıyor kripto para piyasası adına. 84.600 dolar bölgesi Bitcoin'de destek işlevini sürdürmeye devam ediyor. Bugün yarın tekrar 88.800 dolar üstüne Bitcoin'in tırmanmasını bu alan içerisinde beklerim. Altcoin'lerin genel gidişinde çok büyük değişiklikler yok. Ethereum 2800 dolar destek bölgesine yeniden gelmiş durumda. Ana desteği onun da burada 2680 dolar olduğunu tekrar söylemek istiyorum. XRP'yi de göstereyim. Bulut bölgesi üzerine tırmanan hareketini XRP gösteremedi. Defalarca test ettiği hareketi sonrasında yine aşağıya doğru bir iniş gösterdi. 1 dolar 92 sent. Onda da güçlü destek seviyesi olarak çalışmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Artık bulut bölgesi 2 dolar 33 sent seviyesinde değil, 2 dolar 20 sent seviyesinde olacak önümüzdeki günler içerisinde. Yani XRP yeniden 2 dolar 20 sent seviyesine geldiğinde yükselen bölge içerisine bana göre girmiş olacak. Yeter ki bu hafta bu düşen Hareketler içerisinde satış baskıları daha fazla devam etmesin. Bu şekilde umut ediyor, bu şekilde bekliyoruz. Haftalık açılışta baktığımızda piyasalara genel olarak altında gümüşte yaşanan yükselişler beni çok memnun etti. En iyi alım fırsatlarını değerlendirme imkanları bulduk. Amerikan borsa tarafında dönüşler gelmesi, bugün Borsa İstanbul'un alıcılı bir açılış yapması ayın ilk gününde beklediğim hareketleri göstermeye başlaması beni çok memnun etti. Çok memnun olmadığım, hatta hiç memnun olmadığım tek yer şu anda kripto para piyasası. Temennimiz, beklentimiz orada da yeniden yukarıya doğru hareketlerin gelmesi yönünde. Elbette her şey %100 istediğimiz gibi olmuyor ama daha fazlasını elde edebileceğimizden, daha fazla kazanç elde edebileceğimizden hep birlikte söylüyorum bunu. Umudumuzu yitirmedik ve son söz olarak her zamanki gibi fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.